Sağ olun. Sağ olun. Evet, Veysel Yıldızer'den de kısa bir türkü alıyoruz. Bir atışmayla bitireceğiz ondan sonra. Buyurun.
Hatırlatma eşi dostu yereni, benim senden başka kimim vardı? Bunun yoktur senden başka soranı, benim senden başka kimim vardı? Ah benim senden başka kimim vardı? Ah kimim vardı? Kaybettim kervanımı, yolumu, kime anlatayım ben bu halimi? Kimin var ki gelsin tutsun elimi? Benim senden başka kimim var idi? Ah benim senden başka kimim var idi?
Sağ olsun Veysel Yıldızer. Ben ayak sırasını Veysel Yıldızer'e bırakıyorum. Fakat bundan atışmaya başlamadan önce Otobüsçüler, Mavi Otobüsçüler Odası Başkanı Bahattin Göktaş Bey'in şahsında bütün gelen buradaki üyelerine teşekkür ediyorum. Gelmeyenlere selamlarımızı gönderiyoruz, gelemeyenlere. Sayın Ali Rıza Balcı Bey'e, Sayın Zeynel Akkaya Bey'e çok teşekkür ediyorum program.